Samsun Valisi İbrahim Şahin, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla basın mensuplarına yemek verdi. Sevgi Kafe'de düzenlenen yemekten önce Vali İbrahim Şahin basın mensuplarıyla tek tek tokalaşarak onların on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı. Yemekten sonra bir konuşma yapan Vali Şahin, haberciliğin önemine vurgu yaparak yerel medya sorunlarına kısaca değindi.
Gazetecileri önümde gördüğümde meslektaşlarım diye hitap ediyorum. Gerçekten hayatımın çok önemli yedi yılını e, sizin yaptığınız işe adayan, çok yoğun tempoda çalışan biri olarak da işinizin ne kadar zor olduğunu, güç olduğunu, bir o kadar da yaptığınız işin kutsal, önemli, demokrasi adına, e, özgürlükler adına çok önemli bir faaliyet sürdürdüğünüzü vurgulamak istiyorum.
Yemeğe on dokuz Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nurdan Öncel Taşkıran, Basın İlan Kurumu Şube Müdürü Mustafa Bayraktar, Basın Yayın Enformasyon İl Müdürü Tahsin Bayar, Valilik Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü Fatma Dursun Atalay ve gazeteciler katıldı.